Evet, değerli hemşerilerim, gördüğünüz gibi bu bugün Burdur'un herhangi bir umuma açık çeşmesinden aldığımız bir bardak su. Birazdan bunu içip şehir merkezindeki suyun içilip içilemediğine dair sorulara da yanıt vermek isterim. Arzu ederseniz bir yudum alıp, evet, suyumuzun içilebilir olduğunu da böylece sizlere göstermiş olduk. Birkaç hafta öncesinde bir duyuru yapmıştık. İçme suyu arıtma tesisimizin artık devreye girdiğini ve kapasite açısından da yarı kapasiteyle çalıştırılmaya başlanıldığını, deneme çalışmalarımızın devam ettiğini ve bundan sonra da vatandaşımızın çeşmeden içme suyunu içebileceğini söylemiştik. Biraz önce Su İşleri Müdürümüz suyumuzun sertliğini ölçtü. Kaynağında 90-95 civarında olarak çıkan Fransız sertliğindeki suyumuz şu anda çeşmeden 40-45 aralığında geliyor. Ki yarı kapasiteyle çalıştırdığımız noktada asıl olan, ideal olan 15-20 sertliğine ulaştırarak, düşürerek bu sertliği tamamen menba suyu kalitesindeki suyumuzu vatandaşımıza içirmeyi planlıyoruz. Gönül rahatlığıyla şu anda kullanabilirsiniz. Çeşmeden akan suyumuzun sertliği yarıdan fazla azaltılmış durumda. İnşallah önümüzdeki günlerde bir takım geliştirmelerle, bir takım yeniliklerle de Fransız sertliğiyle 20'ye kadar düşürdüğümüz içme suyumuzu çeşmemizden gönül rahatlığıyla içecek, çaydanlıklarınızda herhangi bir kireç birikimi olmadan, kullandığımız kombi cihazları ya da diğer elektrikli aletleri, su kullanan elektrikli aletlerin kireç bağlamaya bağlı bozulmasını engelleyerek sizlere de önemli bir hizmeti Burdur Belediyesi olarak sunmuş olacağız. Güle güle kullanılsın diyorum bir kez daha.